Şöyle gösterelim bir yandan. Type-C giriş telefonumu takıyorum. Şöyle göstereyim. beş volt bir nokta yedi amper, bir amper, bir nokta yedi amper. Gördüğünüz gibi test cihazında da bir nokta otuz sekiz amper ile şarj olmakta. Yaklaşık bir değer. Aynı şekilde P D girişlerine deneyelim. Bunu sökelim tekrar. P D girişleri için Type-C to Type-C kablo takmamız lazım. Çift yönlü şöyle. Örnek vereyim. kırk beş watt'a takalım. Telefonuma takalım. Gördüğünüz üzere hızlı şarja geçti. Charging fast yanıyor. beşinci port. dokuz volt iki nokta dört amperle şarj oluyor şu an. Peki şöyle deneyelim. otuz volta takalım. Aynı şekilde hızlı şarj destekliyor. dokuz volt bir nokta altı amper. otuz watt ile oluyor şu an. iki ampere kadar destekledi. Çıkaralım. yirmi watt'a takalım P D. dokuz volt iki amper. Şu an elimde kablosuz şarj edecek bir cihazım yok. O cihazla şu an video alıyorum. Bu yüzden deneyemeyeceğim. Yani genel olarak cihaz çok kaliteli. Sağlam bir malzemesi var. Girişleri gayet güzel. dört U S B, dört P D, bir tane wireless charge. sekiz artı bir yani. Bu şekilde arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkür ederim.